dokuz yüz yetmiş üç yılında Özbekistan'da doğdum. Matematik ve astroloji eğitimleri aldım. Henüz on yedi yaşındayken ilk kitabımı yazdım. Gök bilimi üzerine çalışmalar yaptım. Güneşin hareketlerinden mevsimlerin ne zaman başladığını belirledim. Dünyanın çapını bugünkü değere çok yakın olarak buldum. Yerkürenin şeklini tespit eden ve yeryüzü ölçümleriyle ilgilenen jeodezi biliminin kurucusu oldum. Yerçekimi kuvveti olduğunu ilk kez ben düşündüm. Dünyanın döndüğü fikrini savundum. Meridyen uzunluğunu ilk kez ben buldum. Katı ve sıvı birçok madde hakkında kitaplarımda detaylı bilgiler verdim ve maddeleri birbirinden ayırt etmeye yarayan özellikleri gösterdim. Orta Asya'nın yeryüzü şekillerinin haritasını çizdim. Astronomi ve coğrafya ölçümlerinde kullanılan birçok alet geliştirdim. Ülkelerin tarihlerini araştırdım. Tıp alanında önemli çalışmalar yaptım. Yaklaşık üç bin bitkinin hangi hastalığın tedavisinde ve nasıl kullanıldığını yazdım. Ben Biruni. Gökbilim, matematik, doğa bilimleri, astronomi, tarih ve coğrafya alanlarındaki çalışmalarımla tanınan bilim insanı ve düşünürüm. Ben evrensel bir dahiyim.
Dünyada bilim sahasına kazandırdığı ilk keşif ve buluşlarla bilim dünyasına ışık tutan Biruni, toplamda yüz on üç eser meydana getirmiştir. Bilimsel düşünceye yürekten bağlı kişiliği, çağının olumsuz koşulları içerisinde özveriyle hazırladığı eserleri bilim dünyasına önemli katkılar sağlamıştır. Biruni, Newton'dan yedi yüz sene önce Newton'un matematiksel olarak ispatladığı yerçekimi kuramı üzerine ilk fikirleri ileri sürdü. Gezegenlerin Güneş etrafında döndüğünü doğrulayan Galileo'dan altı yüz sene önce dünyanın döndüğü fikrini savundu. Yazdığı tıp kitabı dünyadaki en önemli eserlerden biri olarak kabul edilir. Bilim tarihçilerine göre çağdaş astronominin temellerini atmıştır. Kendisinden çok sonra gelen fizikçi, bilim insanı, matematikçi gibi filozoflara ilham kaynağı olmuştur. Batı'da Eli Burun adıyla ünlenen Biruni'nin eserleri pek çok dile çevrilmiştir. Dünyadaki çeşitli ülkelerde Biruni'yi anmak için sempozyumlar, kongreler düzenlenmiş ve pul bastırılmıştır.
UNESCO'nun yirmi beş dilde çıkardığı Courrier dergisinde bin yıl önce Orta Asya'da yaşayan evrensel dahi Biruni, astronom, tarihçi, botanikçi, eczacılık uzmanı, jeolog, şair, düşünür, matematikçi, coğrafyacı ve hümanist diye tanıtılmıştı.